Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine birlikteyiz. Bugün Talha arkadaşımla millete polis siren şakası yapacağız. Ve ee, Talha arkadaşım size polis sireni sesini dinlesin.
Ses bombasıyla.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kapat, geliyor geliyor, arkada insanlar yapalım yapalım.
Size bu kadar yeter. Evet. Arkadaşlar, Ömer Faruk in oradan aşağıya.
Şimdi arkamızdaki insanlara polis siren şakası yapacağız, gelin.
Şu anda yapılmaz. Şu anda yapılmaz çünkü video çektiğimizi gördüler ve dinlerler, anladın mı?
Tamam.
O yüzden şu anda yapılmaz.
Aç, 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 aç.
Ne yap? <laughs> Evet. Ee, Hamza abiyle biz birlikte arabaların arkasına geçeceğiz. Mesela kameramanımız gelir misin?
Yeah.
Lan oğlum, şuradan insanlar gelecek ya. Biz arabaların arkasında saklanacağız. Onlar buradan giderken biz arkalarından ses bombasıyla e, o polis siren sesini açacağız ve insanları korkutacağız. Ee, eğer kovalarlarsa da kaçacağız.
Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nde Mustafa Kemal Atatürkler var ki cehenneme
<laughs> Çok büyük dayak yiyeceğiz.
bak.
Aha dayı geliyor vallahi, yaşlı dayı geliyor.
Abi kapat videoyu, kapat kapat.
Siz kumun, hayır hayır kapatmayın.
Ha ha. Ha ben dayı göstereyim.
Talha ya başa al. Talha şuraya gel. Talha buraya gel. Talha gel.
İşte gördüğünüz gibi dayı. Evet arkadaşlar şu an geliyor geliyor.
Biz buradayız. Hamza abi siz gidin. Fatih sen ee, şu kırmızı oraya, arabanın oraya git. Hamza abi Ömer.
Fatih silah ver, silah ver. Silah ver.
Ya dur oğlum dur lan.
Hamza abi.
Aşağıda silah aldım gördüğünüz gibi çok iyi. Çekmedim.
Fatih.
Telif yiyebilirsin sen.
Fatih.
Oğlum dur.
Ben sana dedim yarın nasıl olacak.
Fatih görmesin.
Dur dur.
O yana git, o yana git, geliyor, git git.
Ömer ama
Lan mal. Aç. Aç.
dur dur daha değil daha değil. Adamlar arkasından olsun.
Aç kanki. Bekle, açma, açma.
Adam bizi gördü var ya.
Sen şu köşeye git o zaman. Bekle, git git. Çek adamı Fatih.
Oğlum.
Yerinde dur. İntikal ediyorum. Ateş kes. Kapat.
Adam var ya arkasından bir baktı.
Ve arkadaşlar böyle kandırdık. Yine böyle bir, bir, ilerideki videolarda
Ya birkaç kere daha yapalım ya. Birkaç kere daha yapalım.
Ay birkaç tane bak bak.
geliyor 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 geliyor.
Bak dakika daha iki.
Yok yok o bizim araç.
Arkadaşlar döndür.
Arkadaşlar şu an
Döndür. Arkadaşlar şimdilik videoyu kapatıyoruz. İlerideki zamanlarda yine böyle video alacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
kapatmayalım abi ya.
Kapat.
Oğlum kapatmayalım.
Kapatma.